Arkadaşlar Sarımsaklı'da dolaştım plajları. Yaklaşık 10 tane kadar plaj var. Harika bir kumu var. Denizini zaten tahmin edersiniz. Plajlar çok güzel. Bakımlı, temiz ve çok geniş. En büyük, en çok sevdiğim olay da bu çok geniş olması. Bunun haricinde oradan Altınova'ya geçtim. Altınova sahilde liman barınağı var arkadaşlar. Tekne barınağı var. 15-20 tane tekne bağlamışlar. Yani bu taraflara gelen arkadaşlar Altınova sahile hiç geçmesine gerek yok. Altınova'dan az önce çıktım. 2 dakika önce İzmir il sınırı yazıyordu. Polisler orada, jandarma ve polis uygulama yaptığı için orada kayıt alamadım. Yani 2 kilometre ilerisinde kayıt alıyorum. Dikili'ye bir gireceğim, bakacağım. Nedir orada? Ortam nedir? Buraya bir bakacağım, denize bakacağım, güzel mi? Saat 15-16'ya geliyor. 15.30-16'ya geliyor. Nerede konaklayacağım? Henüz daha karar vermedim. Baka baka gidiyorum öyle kafama uygun bir yere rastlarsam orada konaklama yaparım. Gerçi henüz yorulmadım. Görecek güzel yerler olduğu zaman insan yorulmuyor. İlk defa görüyorsunuz güzel yerler, güzel değişik insanlarla tanışıyorsunuz. Az önce yine iki tane motorcu arkadaşla tanıştım. Sarımsaklı plajında. Ayaküstü 5 dakika muhabbet ettim onlarla. Değişik insanlar, değişik yerler. Bu sahilden tabii mesela şöyle söyleyeyim, Akçay'dan Ayvalık'a geçerken sahilden ayrılıyorsunuz. Çevre yoluna bağlanıyorsunuz. Ayvalık'tan da Sarımsaklı'ya giderken yine aynı şekilde çevre yoluna bağlanıyorsunuz. Ara ara çevre yoluna bağlıyorsunuz ve her yer zeytinlik. Arkadaşlar gözünüzün alabildiğine zeytinlik var. Mesela şöyle çekeyim hemen sol tarafını. Buyurun. Zeytinlik, Balıkesir. Zeytin cenneti. Fakat zeytinyağı. Bizler nedense sofralarımıza zeytinyağı kullanmıyoruz. Bu arada dörtlü grup geçiyor motosiklet arkadaşlar, bakın. Çapırlarla grup yapmışlar, takılıyorlar. Ben yola çıkmadan önce birçok arkadaş soruyordu motosikletle ya olur mu Türkiye turu falan. Dedim neden olmasın, olur yani. Avrupa'dan geliyor insanlar bisikletlerle. Ben Sarımsaklı yolu üzerinde Ayvalık'tan çıktığım zaman iki bisikletli gördüm. Bay bayan iki arkadaş Veya evli, bilemiyorum. Eşyalarını almışlar, çadırlarını, kamp malzemelerini almışlardı. Bisikletle seyahat ediyorlar, tura çıkmışlardı. Yani insanlar bisikletlerle çıkıyor. Fakat İstanbul'da biz hala kendimizi aşamamışız. Kendini aşamamış insanlar var. Yani anlamıyorum. Ya mantığı anlamıyorum. Motosikletle Türkiye turuna çıkılır mı? Motosikletle dünya turuna çıkanlar var. Televizyonlarda yapmacık filmler izleyip saatlerce ekranın başında yapmacık filmlerin başından kalkmayan, onları izleyen kişiler televizyondan motosikletle ve bisikletle dünya turuna çıkan insanları görüyor. Ben motosikletle Türkiye turu yapacağım dediğim zaman ya olur mu, nasıl olur, olur mu, gider mi, gitmez mi, bu motor scooter gibi. Birçok kişiden aynı soruları aldım. Defalarca defalarca aynı soruları aldım. Bu beni gerçekten çok şaşırttı. Biraz da insanların ufkunun geniş olmasını umut ediyorum. O kadar sahte filmler izliyorlar. Biraz da yani gerçekleri de görüyorlar. Bunu yalnızca Avrupalılar yapar, Türkler yapamaz gibi bir algı mı oluşmuş nedir? Bunu çözemedim. Yorumu size bırakıyorum aşağıya. Yorumlarsınız arkadaşlar, işte herkesten fikir alalım. Gezelim, dolaşalım, sohbet edelim, muhabbet edelim. Ve yorumlarınızı aşağıya bildirin. Ben Dikili'ye doğru yoluma devam edeceğim. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.